Dersimizde evrensel kümenin ve bir kümenin tümleyeninin eleman sayısını bulmayla ilgili örneklerimiz olacak. Örneğimizde A ve B, E evrensel kümesinin farklı iki alt kümesi. A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısının toplamı on üç. A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin eleman sayılarının toplamı ise on bir olduğuna göre evrensel küme kaç elemanlıdır? Sorumuzu yazabilirsiniz çocuklar. A kümesi E evrensel kümesinin bir alt kümesi ise A'nın eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısının toplamı evrensel kümenin eleman sayısına eşit olmalıdır. Bu durumda S A artı S B on üçe eşit. S A'nın tümleyeni artı S B'nin tümleyeni de on bire eşitti. Taraf tarafa toplayacak olursak A ve A'nın tümleyeninin toplamı evrensel kümenin eleman sayısına, B ve B'nin tümleyeninin eleman sayılarının toplamı da yine evrensel kümenin eleman sayısına eşittir. İki tane S E yirmi dörde eşitse, bakın on üç ile on birin toplamı da yirmi dörttü. O zaman S E on iki eşit olacak, yirmi dördün yarısına eşit olacaktır. Bizden istenen de evrensel kümenin eleman sayısıydı. Demek ki bizden istenen cevap on ikiymiş. Evet, not alabilirsiniz. Birinci sorumuzda E evrensel küme ve A da E'nin alt kümesidir. A kümesinin alt küme sayısı on altı, A'nın tümleyeni kümesinin alt küme sayısı sekiz olduğuna göre evrensel küme kaç elemanlıdır? Şimdi çocuklar, A kümesinin alt küme sayısı on altıymış. iki üssü n eşittir on altı ise A kümesinin eleman sayısını buradan söyleyebilirim. Buradan n kaçtır? ikinin kaçıncı kuvveti on altıydı? Dördüncü kuvveti değil mi? O halde A kümesinin eleman sayısı dörttür. Peki A'nın tümleyeninin alt küme sayısı da sekizmiş. Ona da iki üssü m diyelim. iki üssü m de sekize eşit ise m buradan ikinin kaçıncı kuvveti sekizde? Üçüncü kuvveti sekizde. Yani A'nın tümleyeni de üç elemanlıymış. Peki A ve A'nın tümleyeninin toplamı neye eşitti? Evrensel kümeye eşitti. A kümesi dört, A'nın tümleyeni üç. O halde evrensel küme dört ile üçün toplamı yediye eşit olacaktır.
Evet, notunuzu alabilirsiniz. İkinci sorumuzda A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. A'nın tümleyeninin eleman sayısı ile B'nin toplamı on dokuza eşit. A'nın eleman sayısı ile B'nin tümleyeninin toplamı da yediye eşit olduğuna göre E evrensel kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi burada her iki tarafı taraf tarafa toplayabilirim. A ile A'nın tümleyeni, bakın S A artı S A'nın tümleyeni, S B artı S B'nin tümleyeni toplam on dokuz ile yedinin toplamı, o da yirmi altı olacaktır. Şimdi bu toplamlar ayrı ayrı evrensel kümenin eleman sayısına eşittir. Bir önceki örneğimizde olduğu gibi. Buradan da iki tane S E yirmi altıya eşitse S E yirmi altının yarısına yani on üçe eşit olacaktır. Evet, not alabilirsiniz. Üçüncü sorumuzda A, B ve C E evrensel kümesinin farklı alt kümeleridir. S A artı S B artı S C'nin tümleyeni ona eşit. S A'nın tümleyeni artı S B'nin tümleyeni on dörde eşit. Ve S E de dokuza eşit olduğuna göre S C kaçtır? Şimdi şu ifadede bakın şu ilk iki satırı taraf tarafa toplayalım. Burayı taraf tarafa toplayacak olursak şöyle yazalım. S A artı S A'nın tümleyeni artı S B artı S B'nin tümleyeni artı bir de S C'nin tümleyeni eşittir. on ile on dördün toplamı yirmi dörttür. A ile A'nın tümleyeni ve B ile B'nin tümleyeninin toplamları S E'ye eşitti. Şunlar S E artı S C'nin tümleyeni eşittir yirmi dört. Soruda S E'yi dokuz vermişti. Yani burası dokuz, burası dokuz. S C'nin tümleyeni eşittir yirmi dört. Peki dokuz, dokuz, on sekiz. O zaman S C'nin tümleyeni eşittir. Şurası on sekiz olduğu için yirmi dört eksi on sekiz de buradan gelecek.
Peki buradan da S C'nin tümleyeni altı çıkacaktır. Şimdi C'nin tümleyenini bulduk ama C'yi istiyor benden. Peki S C artı S C'nin tümleyeni S E'ye eşitti. Bunu biliyoruz. Benden S C'yi istiyor. C'nin tümleyeni altı. Evrensel kümede dokuza eşitse buradan S C eşittir. dokuzdan altı çıkarsa üç kalacaktır. Yani benden istenen yanıt üçmüş. Evet, bundan not alabilirsiniz. Dördüncü sorumuzda A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. A birleşim B'nin eleman sayısı dokuz, A kesişim B'nin eleman sayısı bir, B'nin eleman sayısı dört ve E'nin eleman, evrensel, evrensel kümenin eleman sayısı on bir olduğuna göre A kümesinin tümleyeninin eleman sayısını istiyor bizden. Şimdi şu verileri bir Venn şemasıyla göstermeye çalışalım. A kümesi, B kümesi, bir de evrensel kümemiz var. Kesişim kümemiz birdi. Demek ki şurası bir elemanlıymış. B kümesi dört elemanlıysa şurası üçtür. Toplam dört olacak çünkü. A birleşim B de dokuzdu. Tamamı dokuz olması için burası dört ise buranın da beş olması lazım. Peki A kümesi şunu söyleyebilirim. Ayrıca evrensel kümenin de on bir olduğunu söylüyor. Bakın şurası dokuzdu. A birleşim B'yi dokuz biliyorum. Peki geriye kalan iki eleman da şuraya yazabilirim. Şimdi S A altı elemandan oluşuyor değil mi? Bakın burası altı elemanlı. O zaman A'nın tümleyeni ne olacaktır? A ile A'nın tümleyeninin toplamı evrensel kümeye eşit olması gerekiyor. Öyle değil mi? S A artı S A'nın tümleyeni eşittir S E'ye. Peki S A altı. A'nın tümleyeni, bunu benden zaten istiyordu. Peki evrensel kümede on birde. Buradan A'nın tümleyeni on bir eksi altıdan da beş bulunacaktır. Evet, bundan not alabilirsiniz. Yine evrensel küme altında iki kümenin birleşiminin eleman sayısının bulunmasıyla ilgili örneklerimiz var.
İlk örneğimizde A ve B, E evrensel kümesinin iki alt kümesi. Evrensel kümenin eleman sayısı B'nin eleman sayısının üç katı ve aynı zamanda A'nın eleman sayısının iki katıymış. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeninin eleman sayısı sekizmiş. A kesişim B'nin eleman sayısı da üç olduğuna göre A'nın eleman sayısı kaçtır? Sorumuzu yazalım. Şimdi soruyu Venn şeması çizerek göstermiş. A kesişim B'nin eleman sayısını üç olarak zaten vermişti. Evrensel küme B'nin eleman sayısının üç katıydı. B kümesi, bakın şurada üç var. Eksi üç dedik. Dolayısıyla şurası iki x olacak. B kümesi iki x. Aynı şekilde A kümesi de burası üçtü. üç x eksi üç yazarsak burası da üç olacak. Şimdi B'nin üç katı altı x olur. A'nın üç katı da yine altı x olur. O zaman evrensel küme altı x olacak. Bunu da söylemiş. Evrensel küme bakın şurada gösteriyor. altı x, üç çarpı iki x, iki çarpı üç x'ten B ve A'nın x cinsinden değerlerini yazmış. De Morgan kuralında A birleşim B'nin tümleyeni, parantez tümleyeni, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeniydi. O zaman şimdi altı x dediğimiz evrensel küme ayrı ayrı her birinin toplamına eşit olmalı. Soruda A ve B'nin, daha doğrusu A'nın kesişimi, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni aynı zamanda A birleşim B'nin tümleyenine eşit. O da şu yeşil boyalı bölgeyle ifade edilen yer, A birleşim B'nin dışında kalan yerde sekiz elemandan oluşuyormuş. Şimdi bu sekiz elemanlı, burası üç x eksi üç, burası üç ve burası da iki x eksi üç. Tamamı altı x'e eşit olmalı. Yani evrensel kümenin kendisine eşit olmalı. Şimdi burası birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem. altı x eşittir. Şimdi sekiz var, üç var. Ee, hatta bir eksi üç, bir artı üçü götürdü. sekizde üç, sekizden de üç çıkınca beş kaldı. üç x'le de iki x'in toplamı beş x. beş x sol tarafa eksi olarak geçerse altı x'ten beş x çıkınca x kaldı. O zaman x beşe eşit. Peki bizden istenen A kümesinin elemanlarının sayısı. A'nın eleman sayısı da üç x'ti. Yani beşin üç katı olacak. O halde A kümesi on beş elemandan oluşacak. Sorumuzu yazabilirsiniz.
A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. S E on altı, S A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni ona eşit olduğuna göre S A kesişim B kaçtır? Şimdi çocuklar şuradan A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni demek A kesişim B'nin parantez tümleyeni demektir. Bu De Morgan kuralından daha önceden görmüştük. Böyle yazabiliriz. Peki neyi istiyordu bizden? A kesişim B'yi istiyordu. Ben A kesişim B'nin eleman sayısıyla A kesişim B'nin tümleyeninin eleman sayısının toplamının evrensel kümenin elemanına eşit olduğunu daha önceden biliyordum. Bir kümenin tümleyeni ile elemanlarının toplamı evrensel kümeye eşitti. Peki A birleşim B'nin tümleyen, daha doğrusu A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni ona eşitti. Yani burası onsa şu da onmuş. Yani şurası ona eşitmiş bakın. Bura on. Evrensel küme de on altıya eşit. Peki S, A kesişim B'yi buradan bulabilirim. Onu diğer tarafa eksi olarak atarsam A kesişim B'nin eleman sayısı on altıdan da on çıkınca altı kalacak. Benden istenen yanıt altı olarak bulunacaktır. Sorumuzu yazabiliriz. İkinci soruda A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. Evrensel kümenin eleman sayısı on iki, A'nın eleman sayısı altı, B'nin eleman sayısı da üç. A kesişim B'nin de eleman sayısı bir olduğuna göre A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeninin eleman sayısı kaçtır? Şimdi soruda verilenleri yine Venn şemasıyla gösterirsek işimiz biraz kolaylaşır. Şu evrensel küme, bu A kümesi, bu B kümesi olsun. A kesişim B birde. En içten başlarsanız işi kolaylaştırırsınız. B'nin elemanları üç elemanlıysa şurası iki eleman olacak, toplam üç. A'nın elemanları altı ise şurası beş olacak, toplam altı olması için. Evrensel kümenin de tamamı on ikiymiş. Bakın beş, bir daha altı, iki daha sekiz. on ikiye varması için buranın dört olması lazım. Tamamı on iki oldu şu an.
Şimdi benden istenen S, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Bunu istiyordu benden. Peki bu De Morgan yardımıyla şöyle diyebilir miyiz bunu artık? A birleşim B'nin tümleyeni olarak bunu yazabilirim. Peki A birleşim B'nin dikkat ederseniz tümleyeni kaç? dört. Burada bulduk. O halde benden istenen yanıt dörtmüş. Şunu tekrar göstereyim. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. A birleşim B'nin parantez tümleyeni De Morgan. Buradan faydalandık. Şurada bu De Morgan kuralından faydalandım. Alttaki ifadeyi yazdım. Evet, sorumuzu alabilirsiniz çocuklar. Üçüncü soruda A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. E'nin eleman sayısı on üç, A'nın eleman sayısı yedi, A kesişim B'nin eleman sayısı dört, A birleşim B'nin tümleyeninin eleman sayısı iki olduğuna göre B'nin eleman sayısı kaçtır? Bu soruda da yine Venn şeması oluşturabiliriz. İşimizi kolaylaştıracaktır. Yine A kümemiz, B kümemiz. Evrensel kümeyi dışa alıyorum. Şöyle E diyeyim. En içten başlayacak olursak A kesişim B dörttü. Bakın bura dört. A kümesinin eleman sayısı yedi. Bura dört ise şura üç olursa toplam yedi olur. A birleşim B'nin tümleyeni ikiye eşitmiş. Tamam, burada ikiymiş. Evrensel kümede on üçmüş. Bakın burası yedi. iki de burada var, dokuz. Demek ki geriye dört kalıyor. Buranın da dört olması lazım ki evrensel küme on üç olsun. Şimdi bunları söyleyebilirim artık. Bunları yazdım. Peki buradan benden istenen B'nin eleman sayısı. Artık dikkat ederseniz B'nin eleman sayısı şu ikisinin toplamı. Yani dört artı dört. O da sekiz olarak bulunacak. Evet, bu sorunun da yanıtını alabilirsiniz. Şimdi bu dersimizin son sorusuna gelelim. A ve B E evrensel kümesinin ayrık iki alt kümesidir. A'nın eleman sayısı dört, B'nin eleman sayısı bir, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeninin eleman sayısı altı olduğuna göre evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır? A ve B kümeleri için ayrık iki alt küme olarak, evrensel kümenin iki alt kümesi olarak söylüyor. Şimdi ayrık iki küme şöyle gösterilir. Yani A kümesi, B kümesi, ortak eleman yoktur. Yani S A birleşim B'yi ben S A artı S B olarak yazabilirim. Bakın S A birleşim B'yi buradan bulabiliriz. S A dörttü, S B de birdi. Yani toplamları beştir.
Peki buradan A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyenine ben A birleşim B'nin parantez tümleyeni De Morgan yardımıyla söyleyebiliyordum. O halde S A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni yerine S A birleşim B'nin parantez tümleyeni yazsam ve bu da altıya eşitti. Şöyle göstersem olur mu? Bakın A'nın birleşiminin tümleyeni altı, A'nın birleşiminin eleman sayısı da beşmiş. Yani A birleşim B beş, A birleşim B'nin tümleyeni de altı, benden S E'yi soruyor. Yani şöyle yazacak olursak şu A ve B kümeleri, A kümesi, B kümesi, ortak eleman yok. A birleşim B'nin yani şuranın toplam elemanı her ikisi için beş. Dışarıdaki elemanlar için de altı diyor bakın. beş bu ikisinin birleşimi. altı da bu. E, o halde S E ne olacaktır? Bu ikisinin toplamı olacaktır. Yani beş ile altının toplamı on bir olarak bulunacaktır. Evet, sorumuzun yanıtını alabilirsiniz.